Ben hadis karşıtı mıyım? Soru geliyor. Hocam siz hadislere karşı mısınız? Siz hadis düşmanı mısınız diyenler oluyor. Değerli dostlar, biz hadislere karşı çıkamayız. Hadis karşıtı olmak Hazreti Peygamber'e karşı çıkmak demektir. Efendim, Kur'an'a karşı çıkmak demektir. Bizim peygamberimizle problemimiz olsaydı Kur'an'ı tebliğ etmezdik, Kur'an'a hizmet etmezdik. Gece gündüz Kur'an çalışması yapıyoruz. Adam kalkıyor bana Kur'an dersi veriyor. Ömründe inanır mısınız yirmi sayfa meal okumamış. Bir sayfa kitap okumamış. Bir yerden bulmuş bir ayet, oradan bana Kur'an dersi veriyor. Saygı duyarım, alırım, değerlendiririm ve, ve üşenmiyorum. Bakın cevap da yazıyorum. Ama bu konular hassas konular. Bu konularda biraz vukufiyetimiz olması lazım. Düşünmeliyiz, araştırmalıyız, çalışmalıyız. Konuşmayı, yorum yapmayı, yorum yazmayı, eleştirmeyi çok seviyoruz. Ancak eleştirmeden önce bu konuda bilgi dağarcığımıza bir şeyler koymayı hiç düşünmüyoruz. Şimdi bakınız, Peygamberimizin söylediklerine karşı olmak başka bir şeydir. Bunu Peygamberimiz söylemiş olamaz demek başka bir şey. Ya da Peygamberimizin sözlerinin bize intikalinde problem vardır. Onun için ben bunlara güvenemiyorum demek başka bir şeydir. Bunları birbirine karıştırmamak lazım. Bakınız değerli dostlar, o kadar fazla hadis uydurulmuş ki, ki Allah korusun hadis uydurmak bir iftiradır. İftira çok büyük günahtır. Peygamberimizin söylemediği bir şeyi ona atfetmek Hazreti Muhammed'e, Hazreti Peygamber'e iftiradır ve bu büyük bir günahtır, çok büyük bir saygısızlıktır. Peygambere atılan bu iftira aynı zamanda dini bozmaktır, dine zarar vermektir. Dine zarar vermek bir küfürdür. Adam diyor ki siz, siz dışarıdan destekleniyorsunuz. Değerli dostlarım, İslam'a faydası olan Kur'an'ın anlaşılmasını, çözülmesini, Hazreti Muhammed'in doğru tanınmasını, doğru bir İslam'ın insanlara anlatılmasını isteyen ve bu uğurda mücadele veren, çalışan insanların İslam düşmanları tarafından desteklenmesi düşünülebilir mi? İslam düşmanları kimi destekler? Hurafecileri destekler, bid'atçıları destekler, sahte rivayetçileri destekler, uyduruk hikayecileri destekler. Niye? Çünkü İslam'ı onlar tahrif ediyor, tahrip ediyor. İslam'ı onlar bozuyor. İslam'ın güzelliklerinden bu milleti, bu toplumu onlar mahrum ediyor, onlar bırakıyor. Farkındaysanız o insanlara çok fazla ilgi oluyor. Bunu merak etmiyor musunuz? Neden diye. Evet, Ben hadis karşıtı olabilir miyim? Elbette ki olamam. Ama güzel kardeşlerim, bakınız, vahiy devam ederken, bakınız, İslam'a eklemeler yapacak, sütun anlamında ilaveler yapacak, İslam'ın bel kemiğini oluşturacak, imani anlamda hüküm içerikli söylemleri Peygamberimizin ortaya koyması düşünülemezdi. Onun için Peygamberimizin sütun niteliğinde sözler söylemiş olması düşünülemez. Ve bugün Kur'an'la örtüşmeyen hadisleri ortaya atıyorsunuz. Olabilir mi? Şimdi ben örnek vereceğim. Şimdi en büyük hadis kitabı nedir diyorsunuz? Buhari. E peki Buhari kendisi demiyor mu ki Peygamberimiz hadislerin yasaklanmasını, yazılmasını yasaklamıştır? Bir şeyin yazılmasını yasaklayan bir peygamber onun insanlara intikal ettirilmesini ister mi? Elbette ki istemez. E peki bir taraftan Kuran eşittir Buhari diyorsunuz. Buhari olmasa din çöker diyorsunuz. Öbür taraftan Buhari'nin bu hadisine itibar etmiyorsunuz. Olmaz. Burada çelişki vardır. Şimdi hal böyleyken Peygamberimizin ölümünden yaklaşık iki yüz sene sonra birileri geliyor, işte Tirmizi'dir, Buhari'dir, İbn Mace'dir, efendim Ebu Davud'dur, hadis çalışması yapıyor, Tirmizi'dir efendim. Ama iki yüz sene geçmiş. Ne yapıyor bu çalışmalarda bu insanlar? Efendim bir rivayet zinciri oluşturuyor. İşte Ebu Hureyre'den Ebu Ubeyde'ye, Ebu Ubeyde'den Ebu Cübeyde'ye, Ebu Cübeyde'den Ebu bilmem neye, böyle değişik isimler sayılarak bir rivayet zinciri, silsilesi oluşturuluyor ve bu bundan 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 rivayet edilerek kayıt altına alındı deniyor. Bakın size şimdi soruyorum. Ya bu kadar çalışma olmuş. Tarihten bize bu kadar eser kalmış. dört bin yıllık, beş bin yıllık elimizde eserler var, değerler var. Ya bir tane hadis gösterebilir misiniz? Ebu Hureyre eliyle yazdığı Ahmet'e teslim etti. Ahmet Mehmet'e, Mehmet Hasan'a, Hüseyin'e derken böyle ya bunlardan üç tane bulundu. Yani binlerce hadis var ya, iki tanesinin kaynağını gösterin. Filan yerde, İngiltere'de, Mısır'da, Topkapı Sarayı'nda, şurada efendim İbn Mesud'un eliyle yazılmış bir satır yazı. Ama uyduramazsınız ha bunu, bakılacak, edilecek. Bu bin dört yüz yıllık mı? bin üç yüz elli yıllık mı? bin dört yüz yıllık mı? Nereden geliyor? Artık şimdi palavralar, artık şimdi yalan e, Yatsıya kadar da tutmuyor. Çünkü artık cihazlarla her şeyin yaşı tespit ediliyor. Evet, mum erken sönüyor. Yatsıyı bulmuyor yani. Siz deseniz de bu, bu bin üç yüz elli bin dört yüz yıllıktır. Hayır kardeşim, biz baktık bu altı yüz elli yaşında. Dolayısıyla madem bu kadar hadis var, gösterin bir tane. Hiç mi yok? Yani on binlerce hadisin bir tanesinin mi kaynağı olmaz? Yani bir tane, yani filan sahabe yazdı, tam yazamamıştı, öbür yarısını da şu kağıtta filan sahabe yazdı. Bir kağıt getirin, bir belge koyun, bir senet koyun ortaya. Ahmet Mehmet'ten duydu, Mehmet Hasan'dan, Hasan Hüseyin'den, Hüseyin Kazım'dan, Kazım Recep Ali'den. Ya olmaz arkadaşlar, olmaz. Peygamberimiz hiç mi konuşmadı? Elbette ki konuştu. İşte diyorum Buhari ne diyor? Yazmayın, yarın bunları ayetlerle karıştırırsınız. Farklı tablo çıkar ortaya. Farklı bir din çıkar ortaya. Allah'ın dini, peygamberin dini. Olmaz. Şimdi hal böyleyken biz neye güvenerek hadisler üzerinde çalışma yapalım? Bakın bir programda dedim ki iki günü bir olan aldanmıştır diyor Peygamberimiz. Peygamberimize atfediliyor bu. Evet, muhteşem bir söz. Ama dediğim gibi Peygamberimize atfediliyor olması başka şey. Peygamberimizin bunları söyleyip insanların kayıtı altına alması, nesilden nesile rivayet zinciriyle bize intikal ettirmiş olması başka şey. Şimdi bakın örnek vereceğim size. Çok önemli hadisler bunlar ve bunları Buhari'den aldım. Daha önce başka bir programda da işledim. Sadece kısa olarak geçiyorum. Değerli kardeşlerim, tarihsel anlamda, mezhepsel anlamda, kişisel anlamda insanlar işin içinden çıkamadığı zaman pat bir hadis uyduruyor. Bir de bir numara veriyor ona, Tirmizi diyor, geçiyor. Olmaz böyle bir şey. Şimdi Kur'an'da çelişen rivayetler çok basit, çok çok kolay. Diyor ki işlerini kadına bırakan topluluk asla felah olmaz. Buhari'nin Megazi bölümü seksen iki numaralı hadis. İşlerini kadına bırakan topluluk asla felah olmaz. Peki Cenab-ı Hak Nisa suresinin elli sekizinci ayetinde ne diyor? Emaneti ehline veriniz. Erkeklere veriniz demiyor ki. Kadına vermeyin demiyor ki. Şimdi bu ayet dururken Peygamberimizin böyle bir şey söylemesi düşünülebilir mi? Bir taraftan bu hadisi alacaksınız, başınızın üzerine koyacaksınız. Öbür taraftan Hazreti Ayşe'yi, Hazreti Hatice'yi kahraman yapacaksınız. Bugün bir tanesi diyor ki bana, Hazreti Ayşe sıradan bir kadın değildi. Orduların komutanıydı. Ama git Buhari'deki hadiste bırak komutanlığı, manga komutanlığı bile yapamaz. Evet, bölük komutanlığı bile yapamaz. Çünkü kadını yönetici yapan, yapan topluluk felah olmaz diyor.
Olabilir mi böyle bir şey? Olamaz. Ne ile çelişiyor? Nisa suresi elli sekizinci ayet. Peygamberimizin ayetle çelişen bir şey söylemesi düşünülebilir mi? Düşünülemez. Bir başka. İçki içen kişinin kırk gün namazı kabul olmaz. Bu pek çok hadis kitabında var. İçki içen kişinin kırk gün namazı kabul olmaz. Nisa suresi kırk üçüncü ayette ne diyor Cenab-ı Hak? Sarhoşluğunuz gidinceye kadar namaza durmayın. Bir kişinin sarhoşluğu kırk gün sürer mi? Yok. Öylesi var sarhoş olmaz. Öylesi var bir fincan kahve içer, sarhoşluğu gider, namaza durur. Şimdi bu ayet dururken Peygamberimiz içki içen kişinin kırk gün namazı kabul olmaz der mi? Olabilir mi böyle bir şey? Dinden döneni öldürün. Bu konuda mezhep imamlarında fetvaları var. Peki Cenab-ı Hak Yunus suresinin doksan dokuzuncu ayetinde ne diyor? İnsanları mümin olsunlar diye sen mi zorlayacaksın? Kimseyi sen zorlayamazsın. Kimseyi sen imana iman etmeye, namaz kılmaya, oruç tutmaya zorlayamazsın. Kimseyi sen Kur'an'a iman etmeye, kendine sana iman etmeye zorlayamazsın. Böyle bir şey yok. İnsanlar ister inanır, ister inanmaz. Bu onların kendi problemleri, bu seni ilgilendirmez. Şimdi Cenab-ı Hak Yunus suresinin doksan dokuzuncu ayetinde böyle söylerken Peygamberimiz dinden döneni öldürün der mi, diyebilir mi? Bu kadar basit mi? Ve değerli dostlar, böyle Kur'an'la örtüşmeyen onlarca, yüzlerce hadis. Şimdi bana diyorsunuz ki siz hadis karşıtı mısınız? Evet, ben bunlara karşıyım. Çünkü Peygamberimiz de bunlara karşıydı. Biz hadise değil değerli dostlar, Peygamberimizin karşı olduğu şeylere karşıyız. Ben peygamberimin ilahlaştırılmasına karşıyım. Çünkü Peygamberimiz de buna karşıydı. Bugünkü programda camilerdeki Lefsatullah'la Hazreti Muhammed'in ismini eleştirdim. Çok güzel tepkiler aldık elhamdülillah. Allah razı olsun. Şimdi soruyorum size. Hazreti Muhammed kendi ismiyle sağda Allah'ın ismini aynı büyüklükte, aynı karakterde, solda kendi ismini mescide koyar mı? Koymazdı. İşte biz peygamberimizin karşı olduklarına karşıyız. Peygamberimiz bunlara karşı. Peygamberimizin ayetlerle örtüşmeyen bir şey söylemesi düşünülemez. Ve şununla kapatıyorum. Peygamberimiz bunu söylemek demek. Yani bu hadis peygamberimizin sözü, eylemi, davranışı, tasvip ettiği bir şey olamaz demek başka bir şeydir. Ben peygamberin söylediklerini kabul etmiyorum haşa. Bu başka bir şeydir. Siz bunları birbirine karıştırıyorsunuz. Evet, biz peygamberimizin Kur'an'la örtüşmeyen, hiçbir şeyi söylemeyeceğine inanıyoruz ve Kur'an'la örtüşen hadislerin peygamberimize isnat edilmesinin, atfedilmesinin büyük bir iftira olduğunu düşünüyoruz. Ve ben de buna karşıyım. Böyle hadis üretmeye, bu tip iftiralara. Çünkü imanım bunu gerektiriyor. İnanıyorum ki siz de buna karşısınız değerli dostlar. Onun için sapla samanı birbirine karıştırmamak lazım. Değerli dostlar, beğeniyi unutmuyorsunuz, paylaşmayı unutmuyorsunuz, hele de yorum yazmayı hiç unutmuyorsunuz. Hepinizi en emin olan Yüce Rabbime emanet ediyorum.